Bugün de e, İstanbul'dan adalara yolculuk videosu geliyor. E, şimdi Mert abiyle yanımda çıktık. E, sabah yolculuğuna saat on iki. E, İstanbul'dan Yenikapı'dan Bandırma'ya video biletimiz var. E, Erdek'e geçeceğiz. Erdek'ten e, Paşa Limanı Adası'na geçeceğiz. Sonra Avşa'ya, sonra Ekinlik, e, sonra da Marmara Adası'na. Öyle bir turumuz e, planlıyoruz. Bakalım e, nasıl geçecek, nasıl bekleyecek. Teker teker paylaşacağım sizlerle.
Bir sürü sahil var.
Şimdi gemiye bindik.
Bir sürü yer var.
Gemide gidiyoruz. E, kırk beş elli kilometre hızla e, Marmara Denizi'nde Bandırma'ya kadar.
Marmara Adası'nda gezme kalkma iki üç gün sürer. Ama Paşa Limanı'nda taksi tut, gezme kalk.
İki buçuk saat sonra Bandırma Limanı'na geldik. Şimdi ineceğiz. Burada uluslararası gemiler var. Hong Kong gelecek, Çin'den gelecek, Rusya'dan gelmiş gemiler. Şimdi Erdek'i gezmeyi düşünüyoruz. Kiralık araba bulursak böyle yarımadayı komple bakalım kiralık araba ya da motor bulabiliriz mi? Şimdi Bandırma'ya hemen indik. Kelle paça sipariş verdik. Burada Bandırma çorbacısı. Şöyle çorbaları gerçek kemik suyundan kelle paça çorbası Mert abiyle beraber içiyoruz. Bu fiyatlar da bayağı uygunmuş. İstanbul'da iki yüz elli üç yüz liradan aldığımız çorbalar burada yüz otuz lira. Yani merkezi Bandırma. Evet, şimdi Bandırma'dan, e, limandan Erdek'e kadar şu tırlarla gitmeyi deneyeceğiz. Otostop yaparak. Şurası da bakın e, liman çıkışı. Yani böyle denemeyi yapacağız. Alırlar mı almazlar mı? Evet. Deneyelim. Şu an durdurmaya çalışıyoruz. Tırlar da durmuyor. Mert abi de durdurmaya çalışıyor. Şöyle Erdek'in limanına geldik. Şimdi gemilere bineceğiz. Az adalar için Avşa'ya geçeceğiz. Orada akşamı geçireceğiz. Burada meydan sahili. Güzel bir yer. Turistler her yerde.
Şimdi Erdek'e özgü e, koruk diye bir içeceği varmış. Şöyle göstereyim şeyinde. E, bu e, üzümden hazırlanıyormuş. Şu an mevsim olmadığı için içemedik. Yani mevsimi gelmediği için yokmuş daha doğrusu. Koruk e, içeceği böyle üzümün olmamış halinden oluyormuş. Böyle ekşimsi e, şey varmış. Bir, bence e, harika bir içecekti. Çünkü çok sevilerek tüketiliyormuş. Ama işte bize nasip olmadı. Bir daha mevsiminde gelip içebiliriz belki. Marmara Adası'ndan mermerler geliyor. Manzara harika. Şöyle martılar da peşimize takıldı. Beraber gidiyoruz martılarla. Erdek Körfezi burası da. Şöyle martıları da göstereyim hemen size. Şurası da bir bambaşka. Şu yarımada. Erdek Yarımadası. Bir daha sefer buraları da gezeceğiz. Vaktimiz olmadığından geçemedik bu tarafa. Şimdi tam zoomladım belli olsun diye. Bakın şu yemyeşilliğe bakın. Paşa Limanı. Adası Balıklı Limanı.
<laughs> Şurada bir tane pansiyon varmış burada. Başka da bir otel ya da pansiyon yokmuş. Abi de bu adalı bize rehber oldu. Sağ olsun, her şeyi anlattı. Abi isim neydi senin?
Günay.
Günay. Memnun olduk abi, teşekkür ederiz. Abimiz rehberimiz. Her şeyi anlattı. Bu adalı. Kendisi şeyde oturuyor, İstanbul'da. Vapurdan şimdi indik. Avşa Adası burası da. Güzel bir heykeltıraşlık var buralarda. Turistik bir yer. Burası da Avşa iskelesi yanı. Otelimizde sabah erken saatleriyle kalktık. Olduğumuz otelde bu otel. Altımız şöyle çorbacı. Şimdi bir kahvaltı yeri bulup kahvaltı yiyeceğiz. Sabah saatleri sakin her yer. Dediğim gibi liman karşısından tutmuştuk oteli. Şurası da liman. Gemiler. Çok iyi bir hava. Şöyle bulutlu, sıcak da değil, soğuk da. Az rüzgarlı. Avşa Adası'nda kahvaltı yemeye çıktık sabah saatlerinde. Burası da belediyenin önü.
Şurada da belediyesi yazıyor. Çok temiz bir kentmiş. Yani böyle dolaşıyoruz. Sakin, temiz. Serpme kahvaltı istedik. Sabah doğal bir kahvaltıyla devam edelim. A T V motor kiraladık. Ee, şimdi onlarla deneyeceğiz. Bu adayı e, gezeceğiz. Avşa Adası'nı. Ee, A T V kiraladık yaklaşık bin beş yüz T L'ye. yüz T L'lik de benzin koyduk. İşte bütün gün bu adayı dolaşacağız. Hemen hemen e, on beş kilometre gidiş, on beş kilometre dönüş, otuz kilometrelik bir alan. Şimdi yavaş yavaş Avşa Adası'nı gezmeye başladık. Burada tuttuğumuz A T V bayağı eğlenceli. Adayı geziyoruz. Yolları da iyi. Gezilir yani. Çınaraltı sahili. Suları göstereyim şimdi. Burada plaj var. Daha zamanı değil. Bundan boş. Ama suları tertemiz yani burada suya girilir.
Yeni yapılıyor.
Sen kaç çapında bir havuz düşünüyorsun?
Ee, abi benimki de işte yaklaşık altıya dört öyle bir şey.
altıya dört. Bu on ikiye yedi.
on ikiye yedi mi? Benim işte e, kaç tane var?
Ne? on dörde yedi mi? on dörde yedi.
on dörde yedi. Ha. Baya büyükmüş o zaman. on dörde yedi.
Sana bir pompa, bir filtre, bir makine dairesi ufağından yeter.
Şunlar pompaları. Benimki işte beş tane şey var. Ee, beş tane ayrı.
Bungalov mu?
Aha, bungalov değil benimki. Düz, düz şeyde.
Ee,
Yani pansiyon gibi düşün ama düz giriş abi.
ya beşine ayrı mı yapacaksın? Beşi.
Ekinlik Adası'na geçecektik. İşte e, buradan da şuradan da gemiler geçiriyor normalde ama şey olduğu için, rüzgar aşırı olduğu için geçemedik. Ekinlik Adası'nda göstereyim hemen yanımızda bakın. Şurası Ekinlik Adası.
Yapılaşma yapılaşma var.
Yaklaşık bir yüz kırk tane ev gözüküyor oradan. Ya da pansiyon gibi. Mert abiyle yukarıya çıkmaya denedik. Almaya. Bunun tepesine. Yani motorumuz neredeyse geri geri gidiyordu. Zor kurtardık. Oraya bıraktık. Şimdi yürüyerek bu yolu çıkıyoruz. Yani en tepeden bakmak istedik adaya. Bayağı güzeldi yani çıkışı. Yollar da bozuk. O yüzden kaygan da motor geri gitmeye başladı. Yani hiç çıkamadı. Zorlasak da. Şöyle tepeye de geldik. En tepesi. Avşa Adanın. Yukarıya nereden çıkacağız?
Yılan mı lan olmasın ha. Bu taşların altında saklanıyor böyle. Birden çıkıyor. Yani güneşte şimdi uykudan uyandırdı ya bunlar. Sıcak. Şu taşlar neymiş? Tepeye de gelmiş. Var. Bugün de Avşa Adası'nda üçüncü günümüz. Ee, şimdi Marmara Adası'na geçeceğiz. Saat on bir oldu. Şu gelen e, gemiyle Geztaş'ın Marmara Adası'na geçeceğiz. Şurası da şöyle terminal. Orada bizi bekleyecek. Gemideki şu tırlarla konuştuk. Bize e, mermer ocağına kadar götürecek Saraylar Limanı'na. E, bunlar mermer almaya gidiyor gemiden. İşte e, biz de onlara binip ocağa kadar gideceğiz. Bakalım tır yolculuğu.
Ya bu olmaz, onun ardından giderim ben de bu var şimdi.
Olsun.
Yani bu da.
Mermer ocakları bu Marmara Adası'nın. Böyle tırlar gelip alıyor. Yurt dışına, yurt içine her yere gidiyor. Şimdi tırdan indik. Burası da mermer ocağı. Mermerler şöyle indirilip blok blok halinde tırlara yükleniyor. Onu da alıp götürüyorlar. Sonra gemiye biniyorlar. Tır yolculuğu baya yani güzeldi, tehlikeliydi. Gördüğümüz zaman yollar yani baya virajlıydı. İşte her yerim mermer dolu. Marmara'nın Saraylar Limanı burası da. Yani gemiler böyle mermerleri alıp gemilere yüklüyorlar. Bu da liman. Şurası da gemi biniyor.
Ne gemisi? Nerenin gemisi acaba? Siderambos nereli acaba? Hangi ülkenin acaba?
Madeira, Madeira.
Madeira. Yazsana.
Türkiye, Türkiye üzerine bak. Türk bayrağına.
Ama o Türk bayrağı olması şey.
Yanında sarı bayrak var.
Sarı bayrak da var. Türkiye'de olduğu için belki Türk bayrağı. Bence yabancı bir sigara.
Siderampos. Yunanistan mı? Ha. Burayı liman yapacak ha. Burası da Barbaros Limanı. Tekirdağ. Denizi dolduruyorlar. Dediğim gibi.